Da yakalamış yeşil ışığı.
Siz yakalamadınız mı daha?
Vim şeffaf krem deterjan.
Açın, bulaşığın havasını değiştirin. Dokunun, yumuşaklığa bakın.
Az, daha az, çok daha az kullanın.
Ya limon kokusu ve şu kadarcık Vim'in yıkadığı bulaşığa bakın. Yakalayın yeşil ışığı, hesaplı parlak bulaşığı.
Vim şeffaf krem deterjan.
Şevket.
Aa, üç kapılı AEG yeni mi çıktın?
Evet, bak derin dondurucuma. Burası soğutucu. Burası da serin koruyucu. Sebzeyi, meyveyi burada ilk günkü tazeliğinde koruyorum.
Aferin sana.
Üç kapılı soğutucu AEG'den.
Çikolata tadını sevenler, çilekli kremayı beğenenler, ille de lezzet diyenler, işte Çokomel, Ülker Çokomel. Çok da güzelmiş, pek de güzelmiş, Ülker Çokomeller.
Ülker Çokomel.
Hı? Beko zikzak anlatacağım.
Beko.
Beko zikzak 7 milimetre zikzak dikiş yapar. 40 tane nakış kalıbı var.
Beko.
Bin bir çeşit nakış işler. İlk açar, düğme diker, desen yapar, zincir, overlock, ileri geri.
Beko.
Bir dakika.
Beko.
Beko zikzak deseni büyütür, isterseniz küçültür. Perdeler, çarşaflar, ipekliler, kotlar hepsini.
Beko zikzak.
E daha bitmedi ki. Diker.
Pinky parfüm deodorant. Pinky parfüm deodorant. Pinky parfüm deodorant. Pinky parfüm deodorant.
Nefis makarna, oba lezzet her sofrada.
Gelsin gelsin,
Oba makarna,
bol bol gelsin.
oba makarna. Oba oba nefis makarna, oba lezzet her sofrada. Kehribar sarısı oba makarna pişerken yapışmaz, lezzetine doyulmaz. Anladım, balonlu ciklet. Tadı,
Şekerli mi şekerli,
karikatürleri.
<laughs> neşeli mi neşeli.
Bom, bom, bildiniz, balonlu çiklet. Patbom'la gülersiniz. Patbom'u seversiniz. Evet, siz de bizdensiniz.
Patbom, balonlu çiklet.
Öyle gizli kapaklı çamaşır yıkayamam. Görmem, koklamam lazım. Bu Beko. Kanatlı karıştırıcısı var. Sağa sola yumuşacık yıkar. Üstelik Bekocuğum çamaşırımı incitmez. Beko'nun merdanesi ayarlı. Böyle sıkar, yufka gibi yapar. Suyun damlası kalmaz. Bekom, kanatlım, merdanelim, hamarat kızım benim.
Beko çamaşır makinesi.
E biz ne diyoruz peki?
Sakın unutma Pril. Kızım niçin Pril? Anneciğim bilirsin bulaşık zordur. Ama Pril'le çok kolay, bak. Birkaç damla limonlu Pril'le bulaşıklarım çabucak pırıl pırıl oluyor. Pril bu, hem güçlü hem ekonomik. Haklısın kızım. Mehmet Efendi'ye söyle bana da Pril alsın.
Limonlu Prill'le pırıl pırıl.
Sizlere çok yeni bir şeker. Hepinize kentten güzel bir şeker.
Topito, Topito, sen ne şirinsin, sen ne güzelsin. Top musun, şeker misin, çok lezzetlisin. Topito, Topito, hem keyiflisin, hem lezzetlisin. Sütlüsün, meyvalısın, çok çeşitlisin. Topi top, toplu şeker, saplı şeker, kentten.
Köyde, kırda, dört bir yanda, bereketli sofralarda.
Yağınız var mı?
Evet, evet. İştah açar mı? Evet, evet. Çorba, güveç, baklava, börek, güzel yemek, sağlık demek. Hem nefistir, evet, evet. Hem de leziz, evet, evet. Evet yağı çok sağlıklı,
hem çok hafif, hem hesaplı.
Üç öğünde evet, evet. Sen de kullan, evet, evet.
Evet, yıllardır güvenle kullandığınız yemek yağınız.
Summer in the city, back of my neck getting dirt and gritty. Bend down, isn't it a pity? Doesn't seem to be a shadow in the city. All around, people looking half dead, walking on the sidewalk hotter than a match here. But at night it's a different world. Go out and find a girl. Come on, come on and dance all night.
Gün boyu tazelik, eşsiz bir farklılık. Altı heyecan verici kokusuyla Bak Deodorant.
Poşette, tuzlukta billur tuz. Her zaman her yerde billur tuz. İster iyotlu ister iyotsuz. Billur tuz, billur.
Tuzlukta, poşette, her zaman her yerde. Binnur Tuz.
Akar, akar, akar.
Haydi gel, sen de katıl bu duygulara. Yaşam budur işte, bu bir dans günün sıcağında. Bir dost gülüşü karşımda. Haydi gel eşsiz duyguya. Hey hey hey, bulunmaz sevgidir hep seninle Coca-Cola. Özlenen yaşam budur işte. Aşılmaz, kaçılmaz, işte sen ve Coca-Cola. Haydi iç, hisset onunla. Gün boyu durmadan sen ve dans et Coca-Cola. Özlenen yaşam budur işte. Brownie, kakaolu fındıklı kek var. Bak işte hepimizde var. Eti, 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 brownie, gel de bir tadımlık al hadi. Ben sana nefis demedim mi? Eti, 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 brownie.
Eti Brownie, yeni, kakaolu fındıklı kek bar.
Ders bitti ding ding, teneffüste Miss Pudding. Misafir geldi ding ding, hazır ikram Miss Pudding.
Miss Pudding mis gibi taze sütten yapılmıştır. Yenmeye hazırdır. Çikolata, muz, Hindistan cevizi aromalı Miss Pudding.
Maç başlıyor ding ding, seyrederken Miss Pudding.
Taze sütlü Miss Pudding.
Ding ding.
Yeni Filiz makarnalar. İster yumurtalı, ister domatesli. Özel lezzette, özel ambalajda. Filiz, özel bir lezzet.
Japonya. Teknolojik ilerlemeleri dünyaya sunan ülke. Ve JVC. Birçok teknolojik gelişmeyi dünyaya sunan ünlü kuruluş. JVC televizyon, üstün görüntü ve ses cihazlarıyla şimdi Türkiye'de. JVC, elektronikte üstün Japon teknolojisi.
Lavaş gibi, yumuşacık kaymak gibi lavaş gibi, herkesin peyniri.
Besleyici lezzetli lavaş gibi, lavaş gibi. Ülker lollipop top şeker, Ülker lollipop ay şeker. İkisi de birbirinden şeker.
Biri toz toparlak, biri yuvarlak.
İkisi de birbirinden şeker.
Ülker Lollipop Top Şeker, Lollipop Ay Şeker.